Arkadaşlar herkese merhaba. YKS 2022 sonuçları açıklandı. Hepiniz için hayırlı olmasını diliyoruz. Öncelikle Mega Ders olarak. Şimdi en son hamleye geldik arkadaşlar. Sizi üniversitenin kapısından sokacak, o hayallerinize ulaştıracak en son hamle. Dikkat arkadaşlar. Tüm canlı yayınlarımızda bahsettik. Canlı yayınlarımızda söyledik. İyi tercih üniversite kazandırır arkadaşlar. Hangi sıralamada olursan ol, iyi tercih yapamazsan açıkta kalırsın. Gel şimdi iyi tercihin kilit noktalarına birlikte bakalım. İyi tercih nasıl yapılır? Tercih yaparken hangi yıla bakalım hocam? Bugün itibariyle en çok gelen hem WhatsApp'tan kendi öğrencilerimizden, hem YouTube'daki yorumlardan, hem Instagram adresimizden, Mega Ders Online Instagram adresimize gelen en çok soru. Tercih yaparken hangi yıla bakalım hocam? İşte iyi tercihin kilit noktası. Şimdi 2021 yanıltıcı olabilir ama göz atmanızda mutlaka fayda var arkadaşlar. 2021 yanıltıcı olabilir. Benim size tavsiyem Mega Ders olarak 2020 bize göre daha sağlıklı sonuçlar verebilir. 2020'nin tercih sıralamalarına bakmanız bize göre daha sağlıklı olabilir. Neden? Çünkü 2020'de kolay sınavdı, 2022'de kolay sınavdı. Sıralamaları gördünüz arkadaşlar. Her canlı yayınımızda bahsettim. 2021'in üstüne çarpı koyun. 2021'i hayatınızdan çıkarın dedim. Yani benimle inatlaşan demeyeyim de hocam 2021'e benzeyebilir diyen arkadaşlar oldu. Çok yanıldılar. 2020 bize göre daha sağlıklı sonuçlar verebilir. Ben 2020'den yanayım. Neden? Çünkü 2021 çok kolay olduğu için, çok zor olduğu için düzeltiyorum. Çok zor olduğu için arkadaşlar 2021'deki netlerle bu bölümler gelmez deyip tercih etmeyen çok arkadaşlar oldu. Bu sebepten dolayı tercih sıralamaları çok kaydı. Bak tercihlerine bak. Tercih yıllarına bak. 2019 ve 2020'nin birbirine yakın olacağını göreceksin. Eğer bir hukuk fakültesi 2019'da 33 ile kapattıysa 2020'de 35 ile kapatmıştır. Yani 2-3 binlik bir oynama var. Ama iş 2021'e girince o 30 binlik kapatan hukuk fakültesi 60K'ya 60 bine gidiyor. Bak bu yanıltıcı olabilir. Benim size önerim 2020 daha sağlıklı bilgi verecektir. Peki nasıl iyi tercih yapabilirim hocam? Bak, İyi tercih nasıl yapılır? O son hamle. Ben her zaman aynı örneği veriyorum. Satrancı kurduk. Satranç oynamayı bilen arkadaşlar biliyor. Satrancı kuruyoruz. Karşı tarafın hamlesine göre hamle yapacağız. En son aşamaya geldik arkadaşlar. Artık satrançta karşı tarafı yıkmanın hamlesine geldik. O hamlede iyi tercih yapmamız. Nedir iyi tercih? Bak, İlk 20K için söylüyorum öncelikle. İlk 20K dikkatli dinle. Kendi sıralamandan 5 ve 7K aşağısından başlayabilirsin. Sen örnek veriyorum 20 bininciysen gel örneğini şöyle vermişiz. 18 bininciysen 11 ve 12 binden şansını denemeye başla. O ilk 2-3 tercihin 11 ve 12K 2020'de 11 ve 12K'la kapatan tercihlerin olsun.
Orta tercihlere geldiğinde, yani 5. 6. tercihten sonra kendi sıralamanı yakala. Açıkta kalmayı istemiyorsan, mezunluk düşünmüyorsan 18K'yı yakala. O son 10 tercihinde de sıralamanı geçerek 20K'dan yukarısı 13 ile 35K aralısı akıllıca bir hamle olacaktır. Yani sen 20 bin isen benim sana önerim 13 ve 35 bin arası seni üniversiteye sokacaktır. Emin ol, 13-35 seni üniversiteye sokacaktır. Gel şimdi ilk 100 kalsan. Neden ilk 100K'ya farklı parantez açtım? Makas açıldıksa bak ilk 20 binde düşük tutuyoruz. 13 ve 20 bin arası tutuyoruz. 35 arası tutuyoruz. Ama makas açıldıkça sen ilk 100K'da isen 60K'da, örnek veriyorum 60K isen 40 ve 100K aralığı seni üniversiteye sokacaktır. 150K ve sonrası için genellemeler 300, 400K, 500K'lar içinse örnek veriyorum 220K'san makası açabilirsin artık. 150K ve 350K tercihinde bulunabilirsin. Bu işte iyi tercihin örnekleridir arkadaşlar. Orta yerlerde tercihini yapacağın orta yerlerde kendi sıralamanı yakala. Üstlere senden daha düşükleri yaz. 7. 8'de kendi sıralamanı yakala. Aşağıya kendi sıralamadan düşük. Bak mezuna kalmayı düşünmüyorsan mezuna kalmayla ilgili ayrı bir video atacağım. Yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Artık hemen hemen her gün video atacağız. Bölüm bazlı videolarımız da geliyor. Bilginiz olsun. Gel benim kendi öğrencilerimde bahsettiğim en önemli konuya. B planı nedir? Hep öğrencilere söylüyorum. Satrança benzetiyorum. Hamleni yap. İyi tercih çok önemli. Seni üniversiteye sokan iyi tercihtir. B planı nedir? Bak B planı nedir? Gel açıklayayım bunu sana. Hedeflediğim bölüm senin için zor gözüküyorsa, bak artık senin için gerçek sıralamalar elinde. Hedeflediğin bölüm senin için zorsa ve mezunu kesinlikle düşünmüyorsan, bak çok önemli. Mezunu artık kesinlikle düşünmüyorsan, hocam ben bir yıl daha bu stresi çekemem diyorsan, ailevi ortamda bak mezuna bırakma çok önemli olaydır. Kesinlikle düşünmüyorsan kendi sıralamana yakın B planını oluşturmalısın. Çünkü senin A planın, örnek veriyorum, hukuk fakültesiydi. Artık hukukun kaçacağını, ellerinden kayacağını düşünüyorsan neden psikoloji olmasın ya da onun da daha düşüğü neden sınıf öğretmenliği olmasın? Bunları artık birkaç gün içerisinde düşünmeye başla. Kafanı toparla. En akıllıca hamleyi kendin yapabilirsin. Etraftaki sana yararlı videoları da izle. Sana yararlı insanlardan destek de al. Ama tekrar söylüyorum, kendin araştır. Kendin kendine beynini, aklını kullanarak B planını oluşturması bugün en çok gelen sorulardan biriydi. Hocam hedeflediğim gelmedi, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok haklısınız. İşte buna biz B planı diyoruz. B planını oluşturmaya şimdiden başla.
İyi tercih üniversite kazandırır. Canlı yayınlarda da söylemiştik arkadaşlar. İyi tercih üniversite kazandırır. Bak sıralaman ne olursa olsun son hamleyi, üniversiteyi, ÖSYM'yi yıkacak son hamleni yapamazsan maalesef açıkta kalırsın. İşte artık o kritik dönem başladı. Açıkta kalmamak için iyi tercih çok önemli. Örnek vermişim, 15K ile hukuk kazanabilecekken bak 15 bin ile hukuk kazanabilir misin? Evet kazanabilirsin. Ama sen kendine güvenip tek tercih Ankara hukuk yazarsan sana üniversite hayal olur. Ankara Üniversitesi 3000 4000 ile kapatıyor. Sen 15K'la hukuka yerleşemezsin. İşte iyi tercih burada başlıyor. Sen 15K'san hukuk istiyorsan 9000 10.000'den başlarsın. 15K'yı 4. 5. tercihinde yakalarsın. Aşağıya da 17, 18, 20, 22, 24 hukukları koyarsın. Üniversite sonuçları açıklandığında bir üniversiteye hukuk fakültesine yerleşmiş olursun. Birkaç tane soru geldi arkadaşlar. Çok soru geldi ama böyle hani sorularla da ilgili bir bölüm oluşturmak istedim. En azından sizlere yakın olduğunu düşünüyorum bu soruların da sizlere yol göstereceğini düşünüyorum. İbrahim Polat demiş ki hocam sıralamam 28K geldi. Kaçtan başlamalıyım? İbrahim'cim sana 20.000 20K'la başlayıp hatta 18 diyelim mi İbrahim? 18K'la şansını deneyip 5. 6. tercihinde kendi sıralamanı yakalayıp 28K'yı yakalayıp 2020'ye göre değerlendirebilirsin. 28K'yı 5. 6. yakalayıp mezuna kalmayı düşünmüyorsan senin için en mantıklı 18 ile 45 arası olacaktır İbrahim. Mehmet Aslan demiş ki hocam 75K kaçtan başlamalıyım? 75K Mehmetçim, 75K için 52-53'ten başlaman şansını deneyebilirsin. 110 bin'e kadar çıkabilirsin. Tabi mezun düşünmüyorsan. Hayalin vardır, mezun düşünüyorsundur. Mezunu düşünen arkadaşlar kararını çok iyi vermeli. Çünkü bir üniversiteye yerleşirse OBP'si kırılıyor. Bak görüyorsunuz OBP'ler kırıldığı zaman çok geri atıyor. Gökçen Cekma demiş ki sıralamam 750K geldi hocam. İstediğim bölüm 885K ile kapatmış, gelebilir mi? Evet, %95 gelir. Neden Gökçen'dim %5'lik bir pay bıraktım? Yani %5'te belki inanılmaz o bölüme bir yığılma olur. O payı da bırakalım ama çok yüksek ihtimal senin sıralaman 750, senin istediğin bölüm 885 ise sen bu üniversiteye girmişsin Gökçen'cim. Buse Adar demiş ki hocam sıralamam 39K, hangi yıla bakalım, hangi sıralamalardan başlayalım? Buse'cim önerim 2020'den başlaman olacak. 2020'yi kale almak olacak. Çünkü geçen sene çok özel bir sınavdı arkadaşlar. Her canlı yayında bunu söyledim. Çok özel bir sınavdı. Koy çarpı 2021'e, 2020'ye göre değerlendirebilirsin tercihlerini. 39K ise sen de 25K'dan başlayıp şansını deneyip 7. 8. 6. tercihlerinde 39K'yı yakalayıp aşağıdaki tercihlerine 25K'dan başlayıp 60K'ya kadar tercih yaparsan açıkta kalmazsın Buse'cim. B planını da unutma. Melih Toprak demiş ki hocam 142K ile kapatan yazılım mühendisliği 123K ile gelebilir mi? Senin sıralaman yanlış anlamadıysam 123K Melih'cim. Evet, sen 123 sen 142'lik tercih yapman gerçekçi tercihtir. Arkadaşlar bakın, dersleri çalıştınız. Deneme sınavlarına girdiniz. Bizleri dinlediniz. Başka kanalları dinlediniz. Netleri de yaptınız ama üniversite kazanmanın en önemli yerine geldik. İyi tercih arkadaşlar. Bak, sıralaman ne olursa olsun şurayı unutma. Sıralaman ne olursa olsun 15K ile hukuk kazanacakken Ankara hukuku kazanırım ben dersen yanılırsın, 15K ile açıkta kalırsın. Tekrar söylüyorum, iyi tercih üniversite kazandırır. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. İyi kötü geride kaldı. Artık kafanızı toplayıp A planı B planı yapmalısınız kendinize. A planı olmazsa B planı diye. Sizleri çok seviyoruz. Hemen hemen her gün video atmaya çalışacağız. Artık bölüm bazlı da geliyor. Şu anda tıp ve diş hekimliği ile ilgili bir çalışmamız var. Birkaç gün içinde hukuk, okul öncesi hepsiyle ilgili bir çalışma yapacağız. İnşallah faydalı oluyoruzdur. Sizleri çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.